Bu huskee kupalar şu anda kahve dünyasında çok popüler olan ürünlerin başına geliyor. Peki bu kadar popüler olmayı hak ediyor mu, hak etmiyor mu kısmında benim görüşümü baştan söyleyeyim. Bence kesinlikle hak ediyor. Nedenlerine gelirsek hemen, ilk neden izolasyon. Kupa kahvenin sıcaklığını gerçekten çok başarılı şekilde koruyor. Burada çok başarılıdan kastım, kapağını kapattığınızda bu boyut için, yani orta boy, yaklaşık otuz dakika boyunca içilebilecek sıcaklıkta kahveyi muhafaza ediyor. Burada benim gibi iyi yalıtımlı termos performansı beklemiyorsanız kesinlikle memnun olursunuz. Bu arada içindeki kahveyi sıcak tutarken kahveyi koyduğunuzda rahatlıkla tutabiliyorsunuz. Dışı kesinlikle ısınmıyor. Burada gördüğünüz tırtıklar elinizin daha az bir alanla temas etmesini sağlayıp ısı transferini azaltıyor. Yani özetle dış yüzeyin sıcaklığının artmasını engelliyor. Bu da e, içerken bir konfor sağlıyor size. İkinci nedene geçersek dokusu ve malzemesi. Bu kupalar malzeme olarak aslında kahveden oluşuyor. Yani kahve meyvasının yeşil çekirdeğe dönüşme yolculuğunda ortaya çıkan organik atıkların proses edilmesiyle oluşan kompozit bir biyopolimer. Kupanın ismi de tam olarak buradan geliyor. Kahve meyvasının dış bölümü husk olarak adlandırılıyor. Huskee ismi de husk'tan türetilmiş bir sözcük olarak karşımıza çıkıyor. Hissiyatına gelirsek bence dokusu çok hoş. Kalitesi yüksek bir malzemeye dokunuyorsunuz. Hissiyatını kesinlikle veriyor. Üçüncü neden görsellik. Görsellik subjektif bir konu. Ee, ama benim görüşüm çok güzel bir görünüşü olduğu yönünde. Zaten fotoğraf çekmeden önce elim hep bu özellikle natürel olan bej renge gidiyor. Favorim bu. Fotoğraflarda genelde bunu kullanıyorum. Dördüncü neden temizlik. Temizliği inanılmaz rahat. Sudan geçirseniz bile hiç içerisinde şöyle göstereyim birikim kalmıyor. Bu arada bulaşık makinesinde de yıkanabiliyorlar. Burada ufak bir not, yaklaşık beş aydır her gün bu kupaları kullanıyorum ve sürekli bulaşık makinesinde yıkanıyor. Buna rağmen ikisinde de ne kapak kısmında ne kupa kısmında herhangi bir deformasyon yok. Beşinci neden taşınabilirlik, sızdırmazlık. Şimdiye kadar kapağını kapattığım zaman hiçbir sızdırma problemi yaşamadım. Bence kupanın ergonomisi de çok başarılı. Taşınabilmek açısından bu çok önemli. Tırtıklı yapısına kaynaklı olarak kesinlikle elinizden kaymıyor. Son neden ve belki de en önemlisi, bu kupalar çevre dostu. Biraz önce bahsettiğim gibi bu kupa bir geri dönüşüm ürünü ve yeşil çekirdek prosesinde oluşan organik atıkların minimize edilmesine yardımcı oluyor. Yani üretilen her kupa daha az atık anlamına geliyor. Bu da herhalde bu kupaların en önemli özelliği. Bu arada kupanın üç farklı boyutu var. yüz yetmiş yedi, iki yüz otuz altı ve üç yüz elli beş mililitre. Renk olarak da charcoal olarak geçen bu kömür rengi, ve natural olarak geçen bu bej renkleri mevcut. Benim seçtiğim bu boy ikisi de iki yüz otuz altı. Bir handikapı var mı? Ufak bir handikapı var bence. Standart on yedi gram ve bir bölü on beş reçetesini kullandığınızda demleme sonunda yaklaşık iki yüz otuz mililitre kahve elde etmiş oluyorsunuz. Kapasitesini iki yüz otuz altı mililitre olarak belirtilse de iki yüz otuz mililitre kahveyi koyduğunuzda kapağın iç kısmında yer alan contaya göstereyim, değme riski var. Bununla ilgili firma bir bilgi vermemiş ama ben bununla ilgili risk almama tarafındayım. O yüzden ilk iki üç yudum aldıktan sonra kapağı bu şekilde kapatmayı tercih ediyorum. Niye diğer iki boyu seçmediğim kısmında yüz yetmiş yedi olan benim demleme reçetelerim için çok ufak. üç yüz elli beş olan da uyguladığım reçeteler bardakta çok fazla boşluk bırakacak. Bu da kahvenin daha az soğumasına neden olacak. Ek olarak taşınabilirliği azalacak. Bunlardan kaynaklı olarak benim tercihim orta boy olan bu iki yüz otuz altı mililitre olan ürünler oldu. Peki ürünün fiyatı ne ve nereden bu ürünleri alabilirsiniz? Fiyatını biraz önce kontrol ettim. Güncel fiyatı yüz elli üç T L. Evet, fiyat bir kupa için yüksek, özellikle güncel kurlar sebebiyle. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Fiyatını kesinlikle hak eden bir ürün. Bu parayı verdiğinizde kesinlikle sizi üzmeyecek ürünler. Son bir not, bir özellik mi bilmiyorum ama kapaklarını farklı kupalarda kullanabiliyorsunuz. Yani bir Huskee'nin kapağını diğerinde kullanma şansınız var. Bunun nasıl bir avantajı olabilir? Çok sayıda bu kupalardan kullanan kahveciler için eşini arama derdi yok kapağını. Ya da kapağı kaybederseniz yeni kapak alabilirsiniz. Bu gibi avantajlar sunabilir size. Bu az kupalarla ilgili sorunuz olursa aşağı yazabilirsiniz veya Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.